Kahve.
Korkma kalbim geçer acısı. İlk defa mı aşık oldun sen ah? Var mı
<laughs> İnanılmaz bir şey bu ya. <laughs>
aşkın benle kavgası?
Bu ne koyayım? Oğlum Çin'in hava durumu bile bu kadar kötü değildir yani. Bunlar...
Sanki ilk kez ağlıyorsun sen. Korkma kalbim geçer acısı. İlk defa mı aşık oldun sen ah?
Vay anasını avradını.
Var mı aşkın benle kavgası? Sanki ilk kez ağlıyorsun sen.
1 milyon dolar mı? Bebek bezli plastik dumanlı sobada pişmiş mantar mı? İşte o tarçın kokusuz ev burası. Bu evin ne koktuğunu biliyorsunuz. Sever misiniz?
Mantarların çaresizlik çok acı.
Bu hesap gerçek değildir ya.
Çorum'dan Urfa'ya dönüşte Adana'da Ayşe'nin
Oğlum gene bunlar nasıl geldi ya?
yanında kaldık.
Oğlum hepsi aynı aile miydi deminden beri?
Yemekten önce çocuklarım ufak çaplı kriz geçirdi ve yemek yemeye devam ettiler. Herkes doydu ama bizim Apo yemeye devam ediyor.
Yok, bu herhalde compilation.
Çok şükür hamdolsun Apo da doymayı istiyorum. Sonra şöyle top havuzuna geçtiler. Top yağmur.
Yok, karışık.
Yemin ederim babasının evine gidecek. Babasının evine gidecek yemin ederim.
Parasız mı kaldın?
Evet, karısı.
Günaydın kızlar. Storylerde gördüğünüz gibi dün eşim geldi ve eşimin gelmeden bir saat önce ev sahibi evi vermekten vazgeçti.
YouTube'da yapılan ilk gameplay videosu. Adam YouTube açılmadan önce yüklemiş oğlum bunu. Nasıl mümkün ya? What the...
Eşim yemin ediyor ben hiçbir şey söylemedim diyor ama adamın birdenbire 185 derece
Gülüm yazıyor adamın kolunda ya.
değişmesi hiç normal değil. Zaten anahtarı aldım, evi temizledim, hiçbir sıkıntım yokken bunların
Adamın kolunda gülüm yazıyor.
olması hiç normal değil. Eşime burada kalmak istediğimi söyledim ve
Geliyor, gelmiyor.
her defasında koşulsuz şartsız bana yardıma gelen Salih'in evini temizliyoruz.
Çocuğu fırlatacaksın ya. Yavaş ya.
Sürekli yardım edecek diye bir şey yok.
Yavaş.
Bugünkü ev temizliği benden olsun. Şöyle gelir gelmez ilk salonu
Abi. <laughs> Bakın bir teorim var. Bir eve girdiniz. O ev böyle döşendiyse geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
You are cooked. Nerede benim cooked müziğim ya?
Abi Instagram'ı nasıl böyle yaptın?
Tarikat.
Salonu temizledim. Sonra büyüklerin oturduğu odayı temizledim. Süpürdüm.
Büyüklerin oturduğu oda derken özel bir oda. Nasıl ya? Büyüklerin oturduğu bir oda. What the? Nasıl büyükler?
Temizdi. Silinecek yer fazla da yoktu. Şöyle
Büyükler. Büyükler kim ki lan büyükler? What the? Büyüklerin oturduğu yer. Büyükler <laughs> burada nasıl fotoğraf koyayım 3.
yatak odasına geçtim. Yatak odasını da temizledikten sonra doğru mutfağa geçtim.
Oğlum bu evde çöp kullanılmıyor mu? Park çadırvanı gibi portakal kapları falan var yerlerde.
Sonra doğru mutfağa geçtim. Allah Efendi şu cevizleri
Sigara paketi falan var yerde. Çekirdek mekirdek.
de yatak
Ne abicim bu? Ne oluyor yani bu evde?
odasında
Anlamadım. Bir tane çöp. Bu nasıl çöp? Koyayım evde sigara izmariti nasıl yerde olabilir ya?
kurutuyor ya.
Çöp yok mu oğlum bu evde?
Videoyu ayarladığım zaman gördüm ben neden evin hepsini çalı süpürgesiyle süpürdüm.
Büyükler değil büyüklerin oturduğu yerde de abi.
Saluha hiç sormadım sizin elektrikli süpürgeniz var mı diye. Neyse. Şöyle açık alanları da sildim, süpürdüm. Mutfak bezlerini yıkamaya geldik. Mutfağı da üstten şöyle temizleyip
Bir de annem bana kızar yani böyle mutfakta elini yıkama diye. Kadın çamaşırları yıkıyor lan.
alanları da sildim, süpürdüm. Mutfak bezlerini yıkamaya geldik.
Tarçın kokulu ev.
Mutfağı da üstten şöyle temizleyip yavaş da videonun sonuna geliyorum. Arkadaş olarak izlemek istiyorum, beğeniyorum.
Bir dakika, o ne o?
Takip etmeyi unutmayın.
Satisfactory yapılmış. Abicim şu plastikleri yakmayın koyayım ya. Ya bir şey diyeceğim. Ben çevreci olsam ne yarayacak? Çok affedersiniz yani ben kutup ayıları buzları eriyecekmiş. Yok yok deodorant sıkıyor. Kadın burada 3 kilo plastik yakıyor. Koyuyor zaten, ozon tabakasını bırakıyor. Yani bitti abi. We are so cooked ya. İmkansız yani. Doğayı korumak mümkünatı yok. Yalan, scam abicim. Global warming diye bir şey yok.
Yuvayı kokusu sardı.
Bu videolarımı anlık olarak
ChatGPT aynen.
Halilisko sülale Doppelganger.
ChatGPT 5 litre su harcıyormuş. Bana ne, ne yapayım yani ben Ben elimden geleni yapsam ne olacak oğlum? Şuna bak.
İzlemek istiyorsanız storylerime mutlaka göz atın ve Salluh'un şu sobasına bakar mısınız? Gerçekten çok tuhaf, çok küçük. Salluh, gönül isterdi ki senin sobanı da oturup temizleyip çırpmak ama maalesef boruların o kadar çok ki gözüm kesmedi. Çöpleri de topladım. Evi temizleyene kadar çocuklarım çok acıktı. Çorum'a geldikten sonra benim oğlan oruç tutmadı. Azra
Evet.
Vaka var. Bunları biliyoruz, duyuyoruz. İntiharın başlıca nedenleri nelerdir? İlk olarak ekonomik sıkıntılar, boşanma, sevdiği birinin kaybı, ölümü ve umut kaybı, geleceğe yönelik olumsuz bakış açısı, hayattan beklentisi kalmaması. Tabii bunlar hep birbiriyle bağlantılı, madde bağımlılığı ve sanal bahis dediğimiz son zamanlarda birçok vaka var. Bunları biliyoruz, duyuyoruz.
Oğlum <laughs> bu kadar uzun değil ki o kılıcın tutma yeri.
Bu dayılar zaten ölmüş koyayım.
Ne yapmış bu adam? Abi o dayılar zaten %90 duymuyor.
Selam. Bugün tuttuğum evi temizlemeye gidiyoruz kardeşlerimle birlikte. O kadar çok mutluyum ki çünkü ev tam istediğim gibi ve gerçekten ilk kez taşındığım evlerden bir tanesine böyle hem temiz hem aydınlık hem balkonlu hem birinci kat olarak, yani anlat anlat bitmez gerçekten.
Harika bir content bu.
Evin tek bir kusuru burası. Bu da evin nazarı olsun. Burayı kaplama yaparım.
O ne harbiden?
Şöyle duvarın içinde bir dolap açmışlar. Ben çok çok daha temiz, çok fazla kirli değillerdi. Şöyle üstten tozlarımı getirmeyi çok istiyorum. Kollarını attık. Evi bir güzel misledik. Eşyalarımı da gidip alacağım ama ben aslında koltuklarımı getirmeyi çok istiyorum. Koltuklarım da açık renkli ve bu evde böyle ferah var ya, içim böyle kıpır kıpır. Eniştemin
İşte bu abla tuz ruhuyla kezzabı karıştırır.
gelmesini bekliyorum. Eniştem gelir gelmez şöyle üzeceğim diyor. Neyse, Allah korusun demek istiyorsanız. Dün küçük kızım hastalandı ve akşam talihsizlikle kustu. Halıya biraz değdi ve halı kirlendi.
Evin bir kusuru daha olsa yıkılacak.
Bacım sucum bana dedi ki bacım bacım benim evim çok temiz. Şu an ev kusma kokmaya başladı. Kalk halıları yıkayalım. Tamam dedim, sadece kirli halıyı yıkayalım dedim. Ama benim bacım o kadar temiz ve düşünceli ki hayır, haftada bir kez ama getireceğim. İlerleyen güneşli bir günden herkese
Rage bait mi?
Abi Allah aşkına ensest propaganda videolarını izlemeyi bırakabilir miyiz?
Abicim ensest propaganda videosu değil bu.
Eşim hamile karısını almış benim evime getirmiş. Bizim anlaşmamız bu şekilde değildi. Ben eşimi evlendirdiğim zaman Nuriye'nin çocuğu olmuyordu. Her şeyine katlandım. Eşine kadar katlandım ama ben çocuğa katlanamam. Asla istemiyorum. Aldığı yere geri götürsün. Storylerde bana yazıyorsunuz neden aktif değilsin diye. Nasıl aktif olabilirim? Başıma gelenlere bakar mısınız? Bir de itiraz ediyor burada. Hayır gel.
Abi Rage Bait de olmayabilir ya.
Geldiği gibi geri gidecek. Nuriye hamile diye eşim Nuriye'nin gitmesinden kesinlikle yana değil. Ben de pılımı pırtımı topladım. Çocuklarımı aldım ve çıktım.
O gözlere vurulmuşum, gitmişim ey, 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 gitmişim.
Nasıl temizlik koyayım, ne oluyor ya? <laughs> Bu ne amına koyayım, çok affedersiniz. Lan bu ne oğlum, duvarı hortumla kim yıkıyor abicim, bu neresi burası ya?
Bir ara yayında bir kadına bakmıştık, lavabosunu temizlemeye çalışıyordu. Sonra hastanelik olunca videoları bırakmıştı.
Abi o lavabo değiştirmiş o komple. Ya bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim yani. Ki oğlum kim prizi su tutar lan?
Ramazan ayının ikinci
Ciddi olamaz mı? Şimdi izle. Sobayı neler atacak izle.
gününden herkese selam. Herkes akın akın yemek
Oo süper. Biraz ev daha da ısınsın diye soba borusunu dışarıdan evin içine saldık. Sonra hep beraber çocuklarla salonda uyuma kararı aldık.
pişirirken, iftar hazırlığı yaparken bugün benim temizlik perilerim gelmiş. Sobayı geçenlerde kaldırdım. Çok kötü soğukluklar geldi. Böyle kuru soğukluk vardı. Tekrar kurduk.
Abi testo Taylan tam biri sosyopat, gocaymasen.
3 gün sonra tekrar kaldırıyorum. Sobayı kaldırırken bakın ne buldum. Kırşehir'den minik arkadaşım gelmiş.
Soba zehirlenmesi.
Neyse arkadaşımı uğurladıktan sonra hemen dolabın üstünü göre şu kaya. Şöyle buhar makinamla tertemiz her elektrikli süpürge gibi bir yerden çekseydi bir yerden de buhar verseydi halılar için birebir elektrikli süpürge. Videoyu buraya kadar izlediyseniz Ramazan ayının ilk sahurundan herkese, çünkü iki tane Babasının evine gitti. Orijini kabul. Harika bir haber vermeye geldim. Aslında kendimi fark edişimi sizlerle paylaşmaya geldim. Benim evim neden bu kadar dağınık? Bu sorunu çözdüm. İnanabiliyor musunuz? Mutfağı kastetmiyorum.
Ne?
Sadece odalarımı kastediyorum.
Ne?
Mutfağın neden dağınık olduğunu halen çözmüş durumda değilim. Ama bir gün onu da çözeceğime adım gibi emin oldum.
Nasıl ya?
Sonunluk olarak
Abi bu kadın gerçekten sobanın şey gibi bir şey olduğunu düşünüyor. Minecraft'ta çukuru kazıp lav koyarsın ya, her atarsın. Öyle bir şey sanıyor.
Yüzlerin ay mı seni? Kaşların yay mı seni? Görüp tamam olamam. Bilmem nişetti beni. Yüzlerin ay mı seni? Kaşların yay mı seni? Görüp tamam olamam. Bilmem nişetti beni.
Ya sobaya halı dolduramazsın koyayım.
Abi sobaya halı dolduramazsın ya. Soba zehirlenmesine bakar mısın ya? Premium ya. Oğlum bu duvarı ya bu <laughs> ya bir şey diyeceğim, bu Rage Bait olamayacak kadar gerizekalıca bir hesap ya bu arada, bir şey diyeyim yani, bu herhalde bu gerçek ya, bu böyle bir inanamıyorum ya. Bazen insanları hafife aldığımı düşünüyorum.
Ben almak istiyordum. Kısmet bugüne. Ellerime göz atabilirsiniz. Linklerini 3 yıl sonrası için bir video hazır.
Her şey bu yüzden başlamıştık.
Hanımlar şöyle mutfağımı toparlamadan önce mutfağım
Derdin yetti.
Bak şimdi geliyor. Gel. Gel bu tarafa gel, aynadan ben gel. Poz ver bakayım.
Eltim ile birlikte yaşıyoruz birinci bölüm mü?
Herkese nasip olsun telli tuvaklı. Oy gelin gelin dilleri tatlı.
Hayatımda ilk kez pis çamaşır makinesi gördüm yani. Hani
Bütün deterjanları kullanmak istiyorum. Şöyle öncelikle terlikleri, kirli çamaşırları hepsini ayıklıyorum. Ayıklamak zorundayız. Hepsini bir yerde toplamayın kızlar. Bakın temizlikte ipucu olsun benden size. Dolaplarınızın içi tozlanmış mı diye şöyle bir el bulunmakta. Birden faydalı. İzlediyseniz Kırşehir'den Urfa'ya taşı. Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün kızımız
Bebek bezlerini yıkayıp geri kullanıyordur bu.
hiç görmedim mi zaten ya? Nitro koymuş herif. Hamam böceği 13. Hamam böceği 13. Bugünlük Instagram yeter.
Evet. Gördüğün gibi.
悔しい。悔しい。悔しい。悔しい。